Güzelce vurdum ikisini de. Bunu da vurduk.
One.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün C S G O rekabetçi oynuyoruz arkadaşlar. Bak. Adam önünde çıktı bir anda ya. İki canlı son, son anda kurtuldu. Arkadaşlar bugün rekabetçide Judge oynuyoruz arkadaşlar. Haritanın adını unuttum bir an. Lan nereden çıkıyoruz bir dur. Videocu girişi yaptırmadılar. Oğlum bir çekeyim de görelim. Sağda. İkimiz de vurmasın. Tamamdır. Adam şimdi birbirimizi bloklarız ölürüz sandım da. Biraz aslında kötü oynadım orada, gördünüz zaten. Ama ben sanki bu tur P doksan çekip ibnelik yapmak istiyorum ya. Tamamdır. Aslında ibnelik sayılmaz zaten de. Sen bir tane iki tane smoke alalım, tamamdır. P doksan varken elimde düzgünce hızlı baskın tarslar, belki bir anda beş kişi tarar, ayı satarım falan. Bu sefer A oynayacaklardır büyük ihtimal. B geldikten sonra bence A gelmez. E, B geldikten sonra bir daha B gelmezler diye düşünüyorum. Bakalım. Şu an silahları yok zaten.
Two B, three B.
Yine B'ye gitmişler ama. Sıkıntı olan o.
Maybe sinners in mid.
Biz B'ye yardıma gidelim. Zaten bizimkiler vurmuş da bakalım adam kalırsa bizi vurur zaten.
Не стой!
O da çok kafam karıştı ki. Burada sandım birini. Tamam zaten etmiş. Üf, bok.
A, A.
Ne? Ya oğlum. O kadar flash falan attım, adam bir anda şey attı ya. Güzel oynadı, ne diyelim. Bir şey demiyorum.
Mid.
<laughs> Direkt one headshot yemek cidden beni bozuyor.
Bomb B, bomb B, bomb B, bomb A, bomb A.
Bak sinir etmeyin, hile açarım falan diyormuşum. Yok, böyle insan değilim arkadaşlar. Ama cidden ee, hile açan insanları görüyorum. Sinir oluyorum. Adam hile açıyor, bir de izleniyor falan bir kişi gördüm. Ben de o kadar hakkımla atıyorum ama işte izlemiyoruz.
Зад, зад, зад.
Ama umarım bir gün de biz de hileniriz. İzleniriz işte. Konuşamadım. Bu roundu ver, al, alırsak çok iyi gider ama ikincisinde can az. E, soldan bir ses geldi. Bomba da yedi. Ölüyordu az daha. İki canı kaldı. Evet, son anda adam indiriyor bizim adam. Helal olsun. Güzelce vurdum ikisini de. Bunu da vurduk.
One. B, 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 B.
Минируй, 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 минируй.
Defuse! What the fuck?
Car, car.
Heyecan yaptım ya. Peek atacağım bakalım.
Two B.
Ya tam peek atarken de ya. Güzel headshot atladım. One A. Umarım sesim gidiyordur bakalım adamlara. Gidiyor herhalde sesim ya, neyse. Bakalım ikisinin de canı az. Çok az canları kalmış. Karşıdaki canları kaç bilmiyorum ama. Bomba buraya düşmüş. Biraz avantajları var. otuz beş saniyede kalmış karşı takımın. Bakalım bizim takım ne yapacak? Biraz gö-, kendilerini göstermesi var. Ee, şanslı olabilir. S S D'siyle bakalım belki vurur. Canları azsa. Helal, bir tane headshot attı. Çok az. Birinin A P'si var, birinin S S D'si var. Diğerinin az canı olabilir. Flash'ını atıyor. Kör oldu ama sağ tarafa doğru kaçtı büyük ihtimalle. Ama bir anda sol tarafta gelip şaşırtabilir. Ee, bombasını attı. A'ya doğru da dönemez çünkü on saniye kaldı. Oğlum sen çok iyisin lan. Bak bu adam cidden iyi oynuyor ha. Adam güzel ses kasıp güzel şey yaptı. Ben bir avuk almak istiyorum. Ay gözlerim gözlerim arkadaşlar görmediniz. Görmediniz. Ama biraz F P S drop yedim orada ya. Neyse sıkıntı yok. Biraz da kötü oynadık. Helal. Ulan be adama bak. Left solundaydı herhalde, hatırlamıyorum ama. Bakın diğer adam Joy'miş. Oha. Güzel oynadı Joy. Diğer adam bizim adamı da az daha bizim adamı vuruyorduk. Diğeri nerede? Diğer adam yok. A'ya gitmişler.
Boost me, boost me, boost.
Şuradan çıkıyorum, adam diyor ki şey yap diyor. Cidden oraya çıkamadım ya.
Дверь, алло.
Ya <laughs> seksen beş vurmuşum. Diğer taraftan da adam çıktı. iki A var. Aa. Oradaki adamı nasıl vuramadım lan ben? Şaka. Ya kardeşim.
It's A, it's A, it's A.
Pik atmak çalışıyoruz da pik atamıyoruz ya. Ya kardeşim niye eğiliyorsun ki ya? Hmm. Bir de arkadaşlar, e, iyi oynadığım maçların replaylerini atmayı düşünüyorum. Ama böyle fazla sesli olacağını tahmin etmiyorum. Bir videoları kısaltmaya çalışacağım. Umarım. Adam da niye S S D oynuyor lan sadece? Kanka gitmeden önce de bu kadar ses atmazsın be. Ses yapmazsın işte. Konuşamadım. Ölecek bu adam bence. Helal lan. <laughs> Değişik bir şeydi. Ee, acaba silah atabilecek yok mu? Ya da neyse biz çekelim, hatta şöyle çekelim. Bir tane şöyle alalım. Bir tane de smoke alalım. Bir tane şöyle yapalım. A gelecekler gibi. Gene bakalım. Bir yere düzgünce bir yere pussam güzel olur gibi. Bizimkinin A P'si var herhalde. Pik atalım lan. Arkadan gelmiş. Hemen okuyayım. Bizim adam vursaymış onu güzel olmuş. Biraz pussaymışım aslında sıkıntı yok ama bir kill aldık. Benim kulaklığım biraz cız cız yapıyor. Umarım o ses size öyle değildir. Niye öyle oldu bilmiyorum. Kulaklık gittikçe bozulmaya başladı ama. Değiştirmem lazım. Gene aynı silah çekmek istiyorum ben bu silah ya da şu P doksan çekelim. E, hafif makineni kullanmayı seviyorum ya aslında. Yine ortalama oynamışım ama bizim takımda cidden üç kişi iyi oynuyor. İlk takım bizi taşısın.
Bir dakika, mouse yeni crosshair'ımı değiştirdim. Umarım beğenmişsinizdir crosshair'ımı. Biraz açık yaptım böyle. Bu sefer A gelecekler bir.
It's A. Or me.
Tamam, güzel. Kazandık. Bir kişi vurdum ben de. Burada da maç bitmiyor sanki. Ha, bir an ne oluyor dedim. Şöyle çekelim bakalım. Hmm, B C B gidelim. Şöyle gösterelim. Dört kişi mi kişiyiz lan? Diğerinin değeri nerede? Nereye gidiyoruz?
Ты додик?
Adamda bomba var. Sonunda öldü ya. Arkalamaya gidelim. Ölmüşler zaten. Gene en azından her round bir adam vurup takımımıza yardımcı oluyoruz. İşte bunda adamlar silahları yok. Üstünde makine, hafif makine tüfekle koşmak istiyorum. Ay, bir anda üstlerine koşalım ya. Yok, flash yaptık falan.
Mid.
Güzel.
Окно.
Uf, güzelim ya. Vaa, ben de arkadan baktım vardı adam. Hı. Güzel oynadık. Bakalım hadi lan. Geçeceğim diyeceğim de adamların kadrolara bak ya, herkes iyi oynuyor. Keleş çekelim bakalım biz de. Gene aynı taktiği yapıp bir iki kişi indirmek istiyorum aslında. Ya B'yi de yapabiliriz aynısını.
Ay, ikiye çatladık lan. Oğlum nasıl vuramadım ya? Bu arada fazla şeyini bilmiyorum ya, infolarını. O yüzden fazla info vermiyorum çaktırmayın. Bu parçayı seviyoruz ya. Bu arada hafif makine tüfek olsaydı belki ben onu, ben onu vurdum. Neyse. Şu neyse M P yedi mi dedi silah? Cidden çok güzel hafif makine olarak. Ben de seviyorum. Ne güzel bir iki adam daha vurup adamla gidecektik lan. Yine de karşı takımın ikincisi falan gibi bir şey olmuşum. Ben hadi bu silahı çekiyorum ya. Şöyle bombamızı atalım. Umarım beni atmazlar. <laughs> Bazen böyle insanlar oluyor. İnşallah öyle bir şey olmaz. Şimdi video başlığı düşünüyorum falan. Biraz clickbait olsun ki millet izlesin diyeceğim de. Ne olabilir ki? Aa. Sekiyor muydu lan bomba? Bir an unuttum da. Bakalım. Arkamızdan gelebilirler, dikkat etmemiz lazım. Canı da az ama bakalım. Abi ananın. Ehe. Alır lan belki. Uf, adamın A P'si güzel ya. Sağdan gelecek adam ölecek bence. Hadi kardeşim. Ah, Ace gitti. Az karşı takım fena ezildi ya. Yazık oldu. Kimmiş? Joey'e yazık oldu. Hmm. Bir kere şöyle bir şey, bir tane smoke flash çekelim. Bu sefer de B'ye gidelim bakalım ya. Hep A gittiğimiz için anla, adamlar artık anladı yerimizi. Bombayı alalım ama bakıyorum.
Kanka sizde S S D falan var. Kanka midi falan baksaydın ya arkamdan oynadım diye. Güzel. Vuruş attık. Kanka hepinizin arkasına ben bakamam, haberiniz olsun. Güzel orada aslında of, keşke şu an e, Valorant oynuyor olsaydım mesela. Can çekme falan geldi aklıma. Aslında Valorant'ın kötü yanlarından biri olabilir yani can yenileme falan olmasaymış sanki. Sonra yok ya, iyi bence. Valorant videoları gelmesi istiyorsanız videoyu like atmayı unutmayın. Kanka o helal. Arkadan on üç canım var kankacığım. Ölmek istemiyorum şurada. Bir daha var. Tamamdır. Belki şuradan duvar atarım diye denedim de. Şuradan gözüküyor mu? Aa aslında yaparmışım ha. Oradan geçiyorsa tabii mermi. Bence geçiyordur. Hadi bakalım. Biraz pingim girmeye başladı. Güzel. Güzel güzel güzel. Neyse ki son maç. Son tur. İki mid var. Görmedim mi zannettim. Yalnız iyi taktik bulmuşum ha. Aa hadi vur kardeşim. A P oynuyorsun. Güzel, oradan zıpladım, adamı gördüm bak, güzel taktikti o. Neyse bitti artık herhalde maç diyeceğim de adamı vuracağım mı kanka? Bir, bir takımın birinci olacaksın. Takımın birincisi olacaksın. Karşı takım da mal ses kasmayı bilmiyor. Ama öyle atış edilmez yalnız hareketliyken. Bu adam nasıl birinci oluyor lan cidden? Ben biraz kötü oynadım maç da. Aha öldü de. Bir de adama hile diyorlardı. Ve fazla bir şey yok gibi. Ama zaten bizim O G birinci olmuş. Arkadaşlar videomuzu teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Ee, ne tarz videoların gelmesini istiyorsanız söylemeyi unutmayın. LoL videolar atmayı düşünüyorum. Umarım siz de istersiniz ve bana abone olursunuz. Görüşmek üzere, bay bay.